Sems Yoga YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şems Semacan. Bugün sizler için çok özel bir içerik hazırladım. Bütün bilinçaltını şifalandıran uçurum meditasyonu. Bu meditasyonla birlikte bilinçaltınıza girebilir, bilinçaltını şifalandırabilir, annenizi babanızı da şifalandırabilir, çakralarınızı dengeleyebilir, anne ve babanızdan, atalarınızdan gelen negatif enerjiyi de bu meditasyonla şifalandırabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça etkili bir meditasyon. Bu meditasyonu benimle birlikte yaparak, bu yolculuğa benimle çıkarak çok şey kazanabilirsin. Ama unutma, bu meditasyonu yaptıktan sonra mutlaka yorum yap ki ben de bunları görüp sana anlamlarını açıklayabileyim. Bu meditasyonda gördüğünüz her bir imgenin bir anlamı olacak arkadaşlar. Hepsinin bir anlamı var. Bunları daha sonra detaylı olarak sizlere yorumlarınızda belirteceğim. Yapmış olduğunuz seçimler, görmüş olduğunuz imgelerin her biri bilinçaltında olduğu için sizlere bir mesaj içeriği olacak. Sizler de bu meditasyonu benimle birlikte yaparak mucizevi gelişmelere, dönüşümlere şahit olabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü beni Instagram'dan takip ettiğinizde detaylı olarak yorumlarınıza geri dönüş sağlıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Biliyorsunuz benim meditasyonlarımızda da mutlaka yapın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Yine rahat bir oturuşta oturabilirsin. Gözlerini kapattın. Omuzların geride ve başın yukarıda. Nefes al ve nefes ver burundan. Ellerini hisset. Nefesini fark et. Ve rahatla. Her nefes alıp verişinde bedenin daha da rahatlıyor. Rahatla. Bedenin her nefes alıp verişinde daha da rahatlıyor.
Ve benim kurduğum cümleleri şimdi kendi içinde tekrar ederek meditasyonuna derinleş. Bedenimin rahatlamasına izin veriyorum. Zihnimin rahatlamasına izin veriyorum. Anda kalıp güçlenmeme izin veriyorum. Tekrar rahatlayarak nefes al ve nefes ver. Ve şimdi geniş bir düzlükte yürüyorsun. Ayağının altında otlar var. Bu otların üzerinde yürüyorsun. Çevrende çok ağaç görmüyorsun. Gündüz vakti bir düzlükte yürüyorsun. Adımlarını fark ediyorsun. Ve şimdi bu düzlükte yürürken karşına kocaman bir uçurum geliyor. Bir uçurumun kenarındasın. Kocaman bir yarık şeklinde kocaman bir uçurum var. Uçurumdan aşağıya baktığın zaman hafif sisli ve inanılmaz derin olduğunu görüyorsun. Burası senin bilinçaltını temsil eden kocaman bir yarık, yani bir uçurum. Şimdi buraya iniş yapacağız. Arkana bakıyorsun. Sağında ve solunda belinde kılınçları olan iki tane melek beliriyor. Kanatları olan melekler. Sana destek ve yardım için bu meditasyonda sana rehberlik edecekler. Evet, şimdi senin de arkanda kanatların var. Kanatların güçlü ve orada üçünüz havalanıyorsunuz. Kocaman bu uçurumun üstünde uçuyorsunuz ve aşağıya doğru dalış gerçekleştiriyorsunuz. Aşağıya doğru uçmaya başlıyorsunuz. Bu uçurum çok büyük ve çok geniş bir uçurum. Evet, iki tane rehberinle sen aşağıya doğru bu uçurumdan uçuyorsun. Uçmaya devam et. Uç. Aşağıya doğru uçuyorsun. Derinlere doğru uçuyorsun. Burası senin bilinçaltın. Merak etme, güvenli ve aşağıya doğru uçuyorsun. Ve aşağıya doğru uçtuğun sırada Bir mağaranın önünde, bir çıkıntının önünde uzanmış kocaman beyaz bir geyik görüyorsun. Bu geyiğin üstünde siyah bir varlık var. Evet, uçarak oraya doğru giderken sağındaki melek giderek geyiğin yanına gidiyor ve o siyah varlıkla savaşmaya başlıyor. O siyah varlığı alarak uçurumda, havada onunla birlikte savaşıyor. Sen sadece yanındaki, solundaki melekle birlikte geyiğin yanına git, bu beyaz geyiğin. Çünkü senin görevin şu an bu beyaz geyiği iyileştirmek. Ellerindeki şifa enerjisini kullanarak geyiğe aktarım yap ve geyiği iyileştir. Evet, iyileştir. Merak etme, diğer melek o siyah varlıkla savaşacak. Onu senden uzak tutacak. Geyik gücünü tamamlamalı. Geyiğe gücünü aktararak orada geyiği iyileştiriyorsun. İyileştir. Acele etme, nefesine ve gücüne odaklan. İyileştirme yeteneklerine odaklan ve ellerinden muazzam bir güç geyiğe doğru aksın ve geyik iyileşmeye başlasın. Kendine güven, güçlerine inan. Evet, ellerinin ısısı artıyor ve geyiğe şifa enerjileri gönderiyorsun. Ve geyik kıpırdamaya başlıyor ve ayağa doğru kalkıyor. Bu arada siyah varlıkla çalışan meleğe bakıyorsun ve ikisinin de birlikte savaşarak aşağıya doğru düştüğünü görüyorsun. Ama onlara yardıma gitme. Çünkü şu an senin görevin geyiğe yardım etmek. Solunda, diğer melekle birlikte evet, geyiğe yardım ediyorsunuz şimdi. Evet, geyiğe yardım ettin. Geyiğin güçlendiğini görüyorsun ve geyik sana boynuzundan bir parça veriyor. Onu yanına al ve geyiğe sarılarak ona teşekkür et ve tekrar oradan uçun yanındaki diğer melekle birlikte. Artık tek melek var senin rehberin olarak. Uçmaya devam ediyorsun. İleriye doğru uçun. Şimdi evet, bulunduğunuz alanda ileriye doğru uçun. Uçmaya devam edin. Ve oradan tekrar aşağıya doğru uçmaya başlayın. Aşağıya doğru uçmaya başla. Rehberlerin seni korumak için var, merak etme. Aşağıya doğru uç. Yanında tek bir melek kaldı. Bu melekle birlikte evet, aşağıya doğru uçuyorsun. Evet, şimdi tekrar uçarken başka bir mağaranın çıkıntının önünde beyaz, yaralı bir at görüyorsun. Bu atın tam alnında kocaman bir boynuz var. Boynuzlu bir at bu. Evet, tekrar şimdi ikinci görevin senin o çıkıntıda, yani o mağaranın önünde o atı iyileştirmek. At yaralı, tekrar şifa enerjini kullanıp şifa aktarımı yapıyorsun ve bu beyaz atı şifalandırıyorsun. Evet, atı şifalandır, yaralarının kapanmasına izin ver, atının gücünü toplamasına izin ver, ellerindeki enerjiyi aktar ata ve at güçlensin, yaraları kapansın.
Ve tamamen iyileşsin. Ve şimdi atı iyileştirirken atın gözünden bir damla yaş geliyor. Evet, bu bir damla yaşı diğer yanındaki melek küçük bir şişeye koyuyor ve sana veriyor. Evet, bu tek boynuzlu atın gözyaşı çok değerli. Bu atın sana bir hediyesi. Aktarımına devam et, aktarımına devam et. O atı iyice iyileştir orada. Ellerindeki şifa enerjisini hisset. İyileştir, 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 iyileştir. Ve aktarım tamamlansın. Atın hareket ettiğini ve ayağa kalktığını, ne kadar güçlü, heybetli olduğunu görüyorsun. Ata sımsıkı sarılıyorsun onu iyileştirdiğin için. Sımsıkı sarılıyorsun ona ve tekrar yoluna devam etmelisin. Şimdi yine yanındaki rehberinle birlikte uçuyorsunuz. Uçuyorsun. Daha derine uçmaya başla. Aşağıya doğru uçmaya devam et. Burası senin bilinçaltın. Bu uçurum. Bu büyük yarık senin bilinçaltın. Evet, bilinçaltında daha derinlere uçuyorsun. Daha derinlere uçuyorsun. Daha da derinlere uçuyorsun. Daha da derinlere uçarak ilerliyorsun. İlerle, daha derinlere uç. Evet, burası büyük bir yarık. Şu an evet zemine doğru geldin ve yanındaki rehberinle birlikte iniş yapıyorsun. Şimdi indiğin yerde bir bataklık görüyorsun. Ve bu bataklıkta büyümüş bir tane mor bir çiçek var. Bu mor çiçek senin sezgilerini anlatıyor aslında. Evet, şimdi bu bataklığa o geyikten aldığın boynuzu atıyorsun. Ve ardından tek boynuzlu attan aldığın o gözyaşını bu bataklığa döküyorsun. Ve bir anda bu bataklıktaki çamur çok güzel suya, bemberrak suya dönüşüyor. Ve bir nehre dönüşüyor burası. Mor çiçekler artmaya başlıyor. Mor çiçekler senin sezgilerini anlatıyor. Doğaüstü yeteneklerini anlatıyor. Evet, temizle burayı, temizle. O gözyaşı ve geyik boynuzu burayı inanılmaz derecede şifalandırıyor. Ve her yerden mor çiçekler çıkmaya başlıyor. Evet, her yere çıksın, her yeri sarsın bu mor çiçekler ve çevre inanılmaz derecede güzelleşiyor. Ve nehir bu gözyaşının ve geyik boynuzunun etkisiyle sular yükseliyor ve akmaya başlıyor. Çok güzel bir nehre dönüşüyor bu bataklık. Sen ilerledikçe mor çiçekler her yerden büyümeye başlıyor. Evet, sen ilerliyorsun. İlerle, ilerle, ilerledikçe sunun yükseldiğini, mor çiçeklerin her yerden yükseldiğini hisset ve ilerle.
İlerliyorsun. Çevrenin ne kadar güzelleştiğini gör. Bilinçaltını güzelleştiriyorsun. Evet, her yer mor çiçeklerle kaplı. Sular yükseliyor ve bemberrak sular akmaya başlıyor. Ve şimdi daha da ilerledikten sonra bir alana geliyorsun. Sık ağaçların olduğu, kırmızı meyvelerin olduğu bir alan burası. Ama eski bataklığın etkisiyle bazı ağaçların çürümeye başladığını görüyorsun. Kırmızı meyveler var her yerde. Ve yine ellerindeki enerjiyi kullanarak nehrin kenarındaki bu ağaçları iyileştir ve kırmızı meyveler olgunlaşsın ve daha da güzelleşsin. Evet, o hasta ağaçların hepsini iyileştir enerjinle. Ağaçların hepsini iyileştir. Yapraklar büyüsün, çiçekler açsın, meyveler olsun. Buna izin ver. Evet, yaratıcı güçlerini kullanarak bu kırmızı meyveleri, ağaçları hepsini iyileştir. Hepsini iyileştir. Hepsini iyileştir. İlerle ve iyileştir. İlerle ve iyileştir. İlerliyorsun ve iyileştirmeye devam ediyorsun. Yanındaki rehberle birlikte ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz ve gördüğün hasta ağaçların hepsini iyileştirerek enerjini genişletiyorsun. Enerjin genişledikçe hasta olan her şey daha da iyileşmeye devam ediyor. Her şey iyileşiyor. Artık daha güçlüsün. Her adımında daha da güçleniyorsun ve güçlerini kullanarak şifa yeteneklerini artırıyorsun. Ve şimdi daha da ilerledikçe turuncu meyvelerin olduğu bir alana geliyorsun. Kırmızı meyveler bitti, şimdi turuncu meyveler başladı. Ve şimdi yine burada alanda hasta olan ağaçları, meyveleri iyileştirmeye başlıyorsun. Turuncu meyveleri iyileştir. Yerde bal kabakları, portakallar, mandalinalar, turuncu olan her şey. Evet, iyileştir. Yeteneklerini kullanarak buradaki bitkileri de iyileştiriyorsun. İyileştir, iyileştir ve iyileştir. Şifa yeteneklerini kullan. Bütün o alan, nehrin kenarındaki bütün o alan iyileşirken enerjin genişliyor ve daha derinlerdeki ağaçlar da iyileşmeye başlıyor. Evet, bu uçurumun dibinde muazzam bir güçle her yeri iyileştiriyorsun. Hem ilerle hem iyileştir. Rehberinle birlikte bütün ağaçları iyileştirin. İlerle, şifa yeteneklerini kullan, kendine engel olma, gerçek potansiyeline ulaş, iyileştir, yeteneklerini kullan, iyileştir. O bilinçaltını iyileştirmek senin hayatında birçok noktayı iyileştirecek.
Ve şimdi enerjin genişliyor. Bütün o kırmızı meyveleri, turuncu meyveleri, ağaçları iyileştirdin ve artık rehberinle birlikte oradan uçarak ilerliyorsun. Evet, ilerle, ilerle ve ilerle. İleriye doğru uçuyorsun. İleriye doğru uçmaya devam ediyorsun. Evet, bu büyük yarıkta ilerliyorsun ileriye doğru. İlerliyorsun, ilerliyorsun. Ve şimdi karşına kocaman bir yarık çıkıyor. Devasa siyah bir yarık. Ve bu yarıklardan siyah varlıkların bu geyiği yok etmeye çalışan, enerjisini hemen siyah varlıkların çıktığı bir yarık görüyorsun. Evet ve diğer melek bu varlıklarla savaşmak için ileriye doğru atılıyor. Şimdi sen enerji vererek bu yarığı kapatmaya çalışıyorsun ama tam kapatacağın şekilde, tam kapatacağın zaman kocaman bu yarığın koruyucusu bir ejderha geliyor. Bu yarık senin atalarından gelmiş olan negatif enerjileri gösteriyor. Bu yarığı kapatmamız lazım. Ancak tam kapatırken kocaman bir ejderha geldi. Bu yarığı koruyan, gardiyan bir ejderha. Evet, şimdi sen de güçlerini kullanarak orada kocaman bir ejderhaya dönüşüyorsun. Çünkü orası senin bilinçaltın. Ve bu ejderhayla birlikte savaşıyorsun. Güçlerini kullanarak o ejderhayı yok etmeye çalış orada. Ağzından alevler saç, güçlerini kullan. Var olan yeteneklerini kullanarak orada o ejderhayı yenmeye çalış. Ve fark et, sen nasıl bir ejderhasın? Ne renksin? Yeteneklerin neler? Bunları gör. Bu yeteneklere izin ver. Enerjin genişlesin ve orada o yarığın önünde bu gardiyan ejderhayı yen. Bu ejderha ve bu kocaman yarık senin atalarından gelen negatif enerjiyi anlatıyor. Hastalıklar, parasızlıklar, hayatındaki birçok ilerleyemeyen konular bu yarıktan geliyor. O ejderhayı yen orada. O ejderhayı yen.
Ve güçlü bir şekilde nefesini üfleyerek o ejderhayı yeniyorsun orada. Ve ardından tekrar güçlü bir şekilde nefesini üfleyerek o yarığı tamamıyla kapatıyorsun. Ve artık bilinçaltındaki atalarından gelen negatif enerjileri besleyen bu kaynak tamamıyla ve sonsuza dek kapanıyor. Tekrar güçlü bir şekilde nefesini üfle ve o yarığı tamamıyla ve sonsuza dek kapat. Evet, ejderha olarak kalan son o siyah varlıkları da yok et. Ve evet, tekrar insan görünümüne dön ejderhadan. Ve evet, sağına bakıyorsun ve diğer meleğini görüyorsun. Soluna bakıyorsun ve diğer meleğini görüyorsun. İki meleğin de artık seninle birlikte. Evet, o yarığı kapattın ve ikisi de o meleklerin, rehberlerin sana rehberlik etti ve ikisi de yanına geldi. Evet, şimdi yukarıya doğru uçuyorsunuz. Rehberlerinle birlikte yukarıya doğru uçuyorsun. Yukarıya doğru uçuyorsun. Özgürlüğünü hissediyorsun. Artık bilinçaltında güzel bir enerji yarattın. Nehri bataklıktan nehire çevirdin. Yarığı kapattın. Geyiği iyileştirdin. Atı özgürleştirdin ve iyileştirdin. Daha yapılacak çok iş var ancak şimdilik bu kadar. Yukarıya doğru özgürce uç. Özgürce uçtuğunu hisset. Rehberlerine bak. Rehberlerinin sana gülümsediğini hisset. Enerjini hisset. Güvende olduğunu hisset. Bilinçaltını şifalandırdığını hisset. Oranın hakiminin sen olduğunu hisset. Ve orada uçarken benim kurduğum cümleleri şimdi kendi içinde tekrar et. Sağlıklı olmayı seçiyorum. Yaratımlarımın sevgiyle olmasına izin veriyorum. Anda kalıp güçlenmeme izin veriyorum. Bilinçaltımın şifa, bolluk, bereket konusunda beni desteklemesine izin veriyorum. Şifacılık yeteneklerimin artmasına izin veriyorum.
Bedenimin nefes almasına izin veriyorum. Bolluğu, bereketi hayatıma kabul ediyorum. Bolluk, bereket parametrelerimin artmasına izin veriyorum. Sezgilerimin artmasına izin veriyorum. Bilincimin, bilinçaltımın zenginlik yaratmasına izin veriyorum. Bedenimdeki bütün hücrelerin birbiriyle uyum içinde çalışmasına izin veriyorum. Beden, zihin, ruh uyumumda denge oluşmasına izin veriyorum. Başarılı olmayı seçiyorum. Hedeflerimin gerçekleşmesine izin veriyorum. Ve şimdi derin derin nefes al ve nefes ver. Ve son olarak rehberlerinle birlikte o yarıktan çıkıyorsun ve yine geniş düzlüğe iniş yapıyorsun. Adımlarını hissediyorsun. Rehberlerinin elini tutup güvende olduğunu hissediyorsun. Şifacılık yeteneklerinin belirdiğini ve güçlendiğini hissediyorsun. Ve derin derin nefes al ve nefes ver. Hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Benimle birlikte bu eşsiz yolculuğa çıktığınız için çok teşekkür ediyorum. İnanın bu meditasyon çok etkili bir meditasyon. Görsel olduğu için ve bilinçaltı bu görselleri de gördüğü için daha da etkili oluyor. Evet, sizler bu bilinçaltı meditasyonu düzenli yaptığınızda hayatınızdaki olacak olanlara inanamayacaksınız. Şifacılık yetenekleriniz artarken iyileşmeye başlayacaksınız. Bilinçaltınız dönüşmeye başlayacak ve muazzam mucizeler hayatınıza akmaya başlayacak. Gördüğünüz görselleri mutlaka ama mutlaka bana yazmayı unutmayın. Çünkü her birinin çok özel anlamları var. Sizleri çok seviyorum. Yeni içeriklerimde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.